Atış Fest kapsamında ikinci haftaya başlamış bulunuyoruz. Geçen haftamız çok yoğun geçti. Bugün de gene hayırlı bir iş, hayırlı bir imza için burada toplanmış bulunuyoruz. FIBA Gayrimenkul ve Downtown AVM işletmelerinin yönetim ve kiralama işbirliği sözleşmesini imzalamak üzere toplandık. Mart ayında burada bir hayalin gerçeğe dönüşmesini hep beraber yaşamış olacağız. Yani biz bu yeni nesil yaşam ve eğlence merkezlerinin alışveriş merkezlerine göre çok daha başarılı, çok daha verimli olacağı kanaatindeyiz. Allah bizi mahcup etmedi. Allah'a şükür. İnşallah bu saatten sonra da taahhütlerimizi günü gününe yerine getirip Özyeğin ailesi ve Atış ve Erdönmez ailesinde işbirliğiyle bu işe hayata geçirmiş, Türkiye'de örnek bir proje haline getirmiş olacağız. Teşekkür ediyorum katıldığınız için.